Merhaba arkadaşlar, bu hafta eskitme tekniği yapacağız. Ee, Venedik sarısıyla objemi boyayacağım. Daha sonra üzerine kahverengi ile eskitme yapacağım. Ben şimdi ekranda bir kat boyayacağım ama ikinci katını sonra kuruduktan sonra kendim boyayacağım. Ben zımpara yaptıktan sonra ve eskitmeyi yaparken tekrar e, size dönüş yapacağım. Videolar kısa olsun diye bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir kat astar boyamı boyuyorum. Zımpara yapacağım. Tekrar boyayıp tekrar size döneceğim. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, iki kat boyadım. Cadence'in kahverengisini kullanacağım. Açıklamada numarasını yazarım. Düz eskitme yapıyorum. Glaze alıyorum. Boya alıyorum. Aynı yönde eskitmemi yapıyorum. Fırçamın ucuyla boyayı alıyorum. Glaze daha çok olacak şekilde. Aynı yönde olacak şekilde. Bu şekilde eskitmesini yaptım. Sonra bazı yerlerine siyah da stencil basacağım. Ve sonra vernikleyeceğim. Yalnız su bazlı vernik yaparken çok fazla dokunun üzerine gezmememiz lazım. Su bazlı vernik, sprey vernik yapabiliriz. Ürünlerimi hemen düzelttim.
Şimdi kurumaya bırakıyorum. Sonra stencil basacağım bazı yerlerine. Evet, eskitmem kurudu. Şimdi bazı yerlere şu elimdeki stencil'ı basacağım. Stencil'ımı şöyle ortalıyorum. Siyah boya girmek istiyorum. Sonra ben buna tahta kaşıklarımı koyacağım. Evet. Şu şekilde bitti. İyice kuruduktan sonra vernik yapacağım. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.